Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
Şu an bu seriyle ilgili başka bir gelişme olduğundan dolayı video girişi yaptım. Bugün günlerden pazar arkadaşlar, 17 Mayıs. 2 gündür internetten jant araştırması yapıyordum. Zaten arabayı bir önceki videoda gördünüz, hani üstünde jant kapakları var. Çok kötü durumdaydı. Fakat araba şu an cincik gibi oldu. Sadece 2,5 saatlik yıkamayla. Sonuç gayet iç açıcıydı ve güzeldi. Takdire şayandı. 2 gündür de jant araştırıyorum dediğim gibi. Bir tane jant buldum. Şimdi bir bana 40 kilometre civarında oraya gideceğim. Oradan jantları alacağım. Ondan sonra döneceğim. Hemen o jantların durumuna göre, ki çok temiz olduklarını düşünmüyorum. Onları hemen böyle bir tertemiz yapacağız. Böyle mümkün olduğu kadar pisliklerini arındıracağız. Sonra garaja kaldıracağız. Arkasından da zaten sohbet ederiz. Yoldayken de konuşuruz. Şimdi ben şu Kango'nun arkasını birazcık boşaltayım. Yoksa mümkünat yok arkadaşlar. Jantlar falan filan mümkünat yok, hiçbir yere girmez.
Evet arkadaşlar, jantları aldım. Şimdi buralardan bir çıkayım. Nasıl çıkarız? Şöyle bir deneyelim. Navigasyon ne gösterecek? Aldım, yükledim jantları. Şimdi çıkmaz sokak mı lan burası? No. Değil. Şöyle gitmemiz gerekiyor bence. Merkeze doğru. Ama navigasyonun kendine gelmesi lazım. Muhtemelen boş. Jantlar güzel. Fena değil. Yani şu anlamda fena değil. Öyle çok derin çizik olduğunu görmedim ben. Çok kirli jantlar tabii. Kim bilir ne zamandır adamın garajında duruyordu. Yani cms jantların markası. Hani CMS'yi zaten Türkiye'den seyredenler biliyor yani nasıl bir jant olduğunu. Bir sürü markaya orijinal fabrikasyon jant da yapıyor. Ama neydi bu? Önemli değil. Buradaki mevzumuz şu. Abi jant süper ötesi şöyle oldu. Arabanın çehresini değiştirdi olayı değil. Arabayı daha derli toplu, daha düzgün bir şekilde göstermek için yapmış olduğum bir şey bu. Yani sonuçta bu araba ticaret arabası değil. Bu arabayı Tiffany kullanacak Leo ile beraber. Yani ben de kullanacağım tabii ki ama daha çok Tiffany'nin himayesi altında olacağı için içimin sinmesi adına böyle bir şey buldum. Arkadaşlar 40 euro. Yani yarım karton sigara parasına Çıkma da olsa CMS marka jant aldım. Üstünde kış lastikleri falan da var ama hani lastikler ölüdür. Lastik önemli değil. Almış olduğum jantlar 15 inç olduğu için Audi'den bana kalan sıfıra yakın 4 tane lastik var. Saç jantın üstünde. Onlara onu hemen change yapacağım. Falan filan. Şimdi bizim tarafa doğru gidelim. Eğer orada müsait olursa jantları bir olabildiğince temizleyeyim ben. Hazır olsun yani. Bu arada videonun başlangıcında söylemiştim yani hani bu güzel bir seri olur falan demiştim yani. Önceki videoda da söylemiştim. Hani arabayı böyle derli toplu hale getirene kadar böyle güzel bir videolar silsilesi olur diye. Evet, öyle bir düşüncem var. Ama araba o kadar pisti ki arabayı hemen yıkamam gerekiyordu ve biliyorsunuz benim garajda yok. Yani su yok. Elektrik var ama su yok. Ve benim de bu arabayı temizleyebilmem için en çok ihtiyacım olan şeylerden bir tanesi tazyikli su. Onun için maalesef normal bir istasyonda yaptım. Yani az çok buradaki fiyatlandırmayı bilenler bilir istasyonlarda. Hani millet 3 euroya 4 euroya ortalama pislikteki bir arabasını yıkar. Ben 14 euro verdim. 14 euro da araba temizlenebildi. Ve buralarda video çekmek yasak. Dışarıdan bir ürün getirip o ürünü kullanmak yasak. Yani bir cezai işlem uygulanır mı bir fikrim yok. Fakat ben başım belaya girmesini istemediğim için arabayı arkadaşlar yıkadım ve bunun videosu yok maalesef. Hani çok da önemli olmasa gerek. Ben size bizim oraya gittiğimiz zaman arabanın bir şu anki durumunu gösteririm. Ona göre zaten siz karar verirsiniz yani. Hani bence güzel oldu. Daha içi, yani içini yalandan bir süpürdüm yani. Yalandan derken o kadar pisti ki yalandan süpürmüş olmam bile arabanın içini de tertemiz gösterdi. Koltukların her tarafını sökerek süpürdüm. Ama yine de benim garajda bir tur benim süpürge çünkü daha kuvvetli. O süpürgeyle birazcık şarjı matkabın ucuna takacağımız sert fırçayla iyice pislikleri kaldırarak süpürmemiz gerekir. Onu da yapacağım. Koltukları komple yıkayacağım zaten. Hani önce sirkeyle falan filan. Öyle yani, çok konuştum. Aynı zamanda da arabaya bir iki tane şey sipariş verdim. O vermiş olduğum siparişin ne olduğunu bizim oraya gittiğimiz zaman anlatırım. Şimdi ben yola koyulalım arkadaşlar. Hadi bakalım.
Geldik bizim mekana. Şimdi hemen yıkamaya doğru gidiyorum. Umarım müsaittir. Jantları olabildiğince halletmeye çalışayım. En azından göreyim. Ona göre de plan proje çizerim kafamda. Eğer çok kötüyse, boyamam gerekiyorsa ona göre de dediğim gibi bir strateji falan filan belirlerim diye düşünüyorum. Çok fazla vaktim de yok. Tiffany Leo ile evde yalnız. Şu 1,5 gündür bayağı bir yalnız bıraktım onları. Bir tane araba var. Bu da demektir ki insanlar da var. Bir hareketlilik var. Hareketlilik varsa rahat rahat biz bu işi yapabilir miyiz? Bakacağız. Umarım süper şansımıza araba gelmez. Deminki yerden çıkmak zorunda kaldım. Arkamda bir sürü araba vardı. Şimdi bunu başka bir yıkama yere geldim. Mini Cooper yaptığım yere. Burası birazcık daha sakin. Burada 3-4 tane peron var. Şimdi dış tarafına demir tozu temizleyici yaptım. Biraz fırçaladım. Yani onun üzerinden 8,5-9'luk bir iş olacak galiba. Başlayalım. Suyumuzu alalım. Başlatıyorum.
Evet, bitti arkadaşlar. Bence gayet güzel oldu jantlar. Şurada bir tane ufak bir parça kalmış. Şimdi birazcık ben burada bir sigara içeyim, biraz bekleyeyim. Şu suyu iyice süzülsün, ondan sonra arabaya koyarım. Arabanın arkası da zaten tam bir berbat. Çok karıştı. Şuraya bakın. Yolda gelirken bir tane lastik devrildiği için komple bunu açtı. Arkadaşlar tamamız. Jantları da yükledik. Hemen göstereyim. Efsanevi oldu bence. Mükemmel bir ticaret oldu aynı zamanda. Hadi artık. Bu lastikleri falan filan da olabildiğince kuruladım ben. Artık şimdi eve doğru gidelim. Gerçekten geç kaldım. Hemen evin önünde de Volkswagen'i birazcık göstereyim size. Sonra da bu videoyu burada kapatalım arkadaşlar. Ne dersiniz? Hadi yola koyulalım. Mekana geldik. Kabrio da dışarıda duruyor. Mini Cooper da duruyor. Kabrio'nun iki tane müşterisi geldi. Bakalım. Haber bekliyoruz. Şimdi size Passat'ı göstereyim. Passat yolun dışında. Daha doğrusu yani otoparkın dışı, çünkü yer yok. Garajın içine tam sığacak olsa garaja koyacağım ama. Şimdi önceki halini hatırlıyorsunuz değil mi videoda? Bir de şimdi bakın. Kapıyı da bir açalım. Yedek anahtar bende. Pislikleri hatırlıyorsunuz değil mi? Buralardaki pislikleri hatırlıyorsunuzdur. Dediğim gibi yalandan süpürdüm arkadaşlar. Ama yine de fark yarattı. O kadar pisti ki yalandan süpürmek bile bir fark yarattı yani. Ön taraftan göstereyim. Sonra yol tarafına çıkıp asıl o iğrenç olan yerini göstereceğim. Hatırlıyorsunuz değil mi sağ ön tekerleğini? Kahverengiydi. Şimdi Pas demişti birçok insan o fotoğrafı görünce. Hani nerede pas? Aynı jant kapakları arkadaşlar. 2 saatlik yıkamayla olan iş bu. Atla deve değil yani. Plastiklerini parlattım. Biliyorsunuz bunların hepsi griydi. Buraların hepsi griydi. Pislik içindeydi. Şöyle birazcık daha uzak yapayım. Uzaktan böyle göstermeye çalışayım. Bakın bu araba sadece yıkandı. Ve dediğim gibi gördüğünüz bütün plastikler parlatıldı. Plastikler, plastikler. Onun dışında hiçbir şey yapılmadı. Torpidosunu sildim. Çok amaçlı temizleyiciyle. Bir parlatıcı falan filan da yapmadım ha. Daha elim tam olarak değmedi bu arabaya. Neyse. Aradığınız zaman birazcık da şanslıysanız ve yol sizin için önemli değilse 40 kilometre, 150 kilometre, 200 kilometre bu tip arabaları bulabilirsiniz arkadaşlar. Bununla emin olabilirsiniz yani. Hani ben sihirbaz değilim yani. Ben de herkesin girmiş olduğu internet sitelerinden bunları buluyorum. Bu jantları buluyorum. Bakın 40 euroya jant aldım. 40 euroya bir takım jant aldım. Vermiş olduğum siparişi söyleyeyim. 64 euroluk Otodok'tan sipariş verdim. Arabanın bütün periyodik bakım ürünleri, yağ hariç. Aynı zamanda motor yağ seviye çubuğunu söyledim. Karter tapalarını söyledim. Ondan sonra klima filtresi, yağ filtresi, benzin filtresi, hava filtresi, bir sürü şey söyledim. Onlar gelecek. Ve eBay bana dün akşam, sadece dün akşama özel 7 euroluk bir indirim çeki yollamıştı. Her siparişi kullanabileceğim. Onunla da Volkswagen Passat'a, yani bu arabaya birebir uyan, o klips yerlerine oturan yan sanayi paspas söyledim. Şimdilik durum bu. Daha farlarına dokunmadım, içini yıkamadım. Bunun hepsini yavaş yavaş yapacağız arkadaşlar. Bu videoyu böyle kapatalım. Merak etmeyin, kısa süre içinde bu videoların devamı gelecek. Gördüğünüz gibi son 2 haftada nereden baksanız bir 4 tane 5 tane video yükledim. Arkadaşlar videoyu kapatıyordum ama aklıma bir şey geldi. Geçen gün Instagram'daki canlı yayında da zaten yine söylemiştim. Bizim işimiz araba üzerine olduğu için arabayla ilgili çok fazla video geliyor ama mesela şöyle bir video ister misiniz? Mesela Fransa'da alım gücü, yani Fransa'da alım gücüyle ilgili bir video ister misiniz? Ama bu tamamen hani mevzu karşılaştırma, hani Türkiye'de ya da başka bir ülkeye karşılaştırma değil ama hani ben Fransa'da örnek veriyorum asgari bir ücretle şunlara sahip olabilirsin gibi bir video yapmamı ister misiniz yani? Ama bunları örnek veriyorum mesela kıyma, gidip kasapta size kıymanın fiyatını göstererek falan filan değil. Böyle sohbet ederek bu şekilde bir video istiyorsanız bunu muhakkak söyleyin. Bununla ilgili bir video yapabilirim önümüzdeki hafta içinde. Bekliyorum yorumlarınızı. İyi mi böyle? Hadi görüşürüz. A bientôt.